Merhaba arkadaşlar. Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Can Yaman 8 Kasım 1989 tarihinde İstanbul, Suadiye'de ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Güven Yaman, annesinin adı Güldem Candır. Can Yaman 5 yaşındayken anne ve babası ayrıldı babası ise Yugoslav kökenlidir. bir ve ortaokulu Milton Kolejinde okuduktan sonra lise eğitimini ise İtalyan Lisesi'nde tamamladı. Lise son sınıfta öğrenci değişimi programı ile Amerika'da Ohio'da okudu. Liseden sonra Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde burslu olarak okuyarak 2012 yılında mezun oldu verirken değişim programıyla Washington'da gidip hukuk dersleri aldı. Evet arkadaşlar Can Yaman'ın çok güzel bir